Go to the İsmim Seyfettin Uçar, balıkçıyız. Ee, burada balıkçılık yapmaktayız. Çocukluktan beri suyun içerisindeyiz, yani denizin içerisindeyiz. Şimdi bu tahminen 2007 yılları falan da yine böyle oldu. Yalnız o biraz daha şeydi, yani fazla sürmedi. Allah'tan 2-3 ay içerisinde kayboldu bu. Yaklaşık 7-8 aydır devam eden bir şey. Bunu şimdi insanlar iki aydır görüyor, su üstüne çıktığı için. Bu da işte denizin köpürmesiyle yani imbat veya tapoyraz estiği zaman suyun üzerine çıkarıyor. Aslında o suyun dibine doğru her tarafta var. Bu daha önce de öyle olmuştu. Şimdi de öyle oluyor. Bizim balıkçıların görüşü şunun yani şunun 2-3 yılda araştırılması lazım. Bize göre nedir? Bu bir deniz anasıdır. Deniz anasının ölmesidir. Neden kaynaklanıyor? Kaynaklarını araştırmak lazım. Bir kirlilik. Denizlerimize akan kirlilik. E, ee, i̇kincisi balık popülasyonunun azalması. Özellikle Marmara'da balık popülasyonu azaldı. Eskiden balık popülasyonu çoktu, deniz anası azdı. Şimdi bunu balıklar mevsimsel olarak yiyor. Deniz anasını yok ediyor. Ama şimdi balık po popülasyonu azaldığı için deniz anası kirlilikte olduğu için çoğaldı. Çoğalınca da Rabbim de buna bir ömür vermiş. Yani bir yıl gibi bir şeyde ufak bir şeyde büyüyor büyüyor yani en fazla şu hale geliyor. Bu halden sonra erimeye başlıyor ölüyor. Ha bunu ne eritiyor? Onu araştırmak lazım. Bunu tabi bilim adamların işi. Biz ilkokul mezunu bir insanız. Ve i̇stilacı deniz anaları geldi. Özellikle kahverengi alt tarafı marul, kıvırcık marula benzeyen. Aynen. Aynen. Onlar geldi. Bir de bizim hiç ömrümüzde görmediğimiz 80 yaşındaki balıkçımıza bile soruyoruz bizim yaşlılarımıza. Onların bile görmediği yani bir kulaç, iki kulaç uzunluğunda içerisinde kahverengi gözleri olan ve hepsi birbirine iskelet gibi kenetlenmiş 2-3 metre uzunluğunda deniz anaları geldi. Yani o da işte 70'lik 80'lik bir boruyu düşünün. Up uzun böyle. Bunları gördük biz bu sene. Bunları kimse bahsetmiyor. Bunları ama balıkçılar görüyor. Oltaya gidiyoruz. Deniz anası çok olduğu için oltayı salıyorsun aşağı inmiyor. O öyle bir deniz anası vardı bu sene. Çok deniz anası vardı ve Marmara'da kirli bir deniz olduğu için deniz anası kendini çok çabuk üretiyor. Yani kirliliği seviyor. Akdeniz'de Ege'de böyle bir şey yaşanmıyor. Neden? Hem tuzu tuz oranı yüksek olduğu için hem de pis su olmadığı için. Yani pis suda deniz anası kendini çok çabuk üretiyor. Şu anda denizde bana göre tehlikeli bir durum yok. Bu zaten deniz bunu kabul etmez. En basından balık yiyebilir miyiz yani? Balık yineli biz devamlı yiyoruz balığı. Yaklaşık alt, biz yani haftada üç kere balık yiyoruz burada. Bir şey olsa bize olur. Öyle bir şey yok. Balık zaten bunu yiyor şu anda yani. Balık bundan zehirlenip ölmüyor. Tehlikeli değil. Yani şu anda balık yemek tehlikeli değil. İşte tehlikeli değil bu durum. Neden? Bir yerde de Rabbim bu denizi temizliyor aslında. Neden temizliyor? İşte bütün atıklarımız, bütün pisliklerimizi alıyor. Bu deniz anası dediğimiz bu erimiş salya üzerine gelen bütün mikroorganizmaları, bütün bakterileri hepsini yapıştırıyor üzerine. Bunu belli bir şeyde alıyor. İşte bu dedim ya yağmurlar yağdı şeylerle beraber çökertiyor, dibe çökertiyor. Yani belli bir şeylerde iki ay sonra biz denize atmaya başlayacağız yatağları. Onları attığımız zaman bazen ağların altında salyanın ama çürümüş hali, gübre olmuş artık o. O hale gelmiş, o hale geliyor. Yani bunun sonuçta çökertecek deniz belli yerlerde derinliklere. Belli yerlerde de zaten Poyraz esiyor, Batı'dan esiyor. Bir de gelgit olayları var. Yani Onlar geldiği zaman bu deniz kendini 15 günde toplar. Yeter ki arkası gelmesin, arkası olmasın yani bu işin. 15 günde cam gibi olur. Kıyılar şu anda mesela ben gezdim dün, kıyılar tertemiz olmuş. Ama biraz açığına çıkıyorsun yine var. Neden ölüyor balıklar? Zehirlenme falan değil. Balıkların ölüm nedeni e, hava alamamak. Yani bu denizin içerisinde bildiğiniz pamuk tarlasını düşünün. Açılmış bir pamuk. Denizin içerisi o şekilde şu anda. Halen öyle yani. Biz 2-3 ay içerisinde biter dedik ama dün yine görüyorum ki deniz başladı. Yani imbat estiği zaman, köpürttüğü zaman beyaz beyaz çıkarıyor. Ve baktığın zaman biz balıkçılar görüyoruz. Bir de volilere gidiyoruz. Ağa atıp çekiyoruz. Orada da bunun bitmediğini görüyoruz. Yani. Bir, Rabbim bana bir ömür vermiş. Bir yıl içerisinde ölüyor belki ama Belki diyoruz. Araştırılacak. İkincisi bu acaba fayatlarından geçen gazlar, mağmalar nedeniyle mi burada bir gaz birikimi, sıcak su çıkıyor, eritiyor bu deniz anasını öldürüyor. Bunu araştırmak lazım. Bu da neresi? İşte adalar tarafını araştırmak lazım. Oraya belli bir cihazlar koymak lazım ki oradan çıkan şeyleri ölçülsün. Yoksa bunu kimse ölçemez. Orası çünkü bizim bu denizin en derin yeri 108 metre. Şu kapaklı ile aramızda bir çukur var. Hı hı. Ama orası 1400 metre, 1300 metre derinlikler var fayatların geçtiği yerler. İşte bunları araştırılması lazım. Yep, yep. Bu arkadaş da sabah 6'da çıktı denize. Aynı Ramazan'la aynı saat. Aynı saatte mi <laughs> çıktı? Nevrek balığı. Nevrek balığı. Kaç kilo abi? Tam 7 kilo <laughs> civarı. Yani, neleriz, neleriz, neleriz. Oltayla e, canlı yem kullanıyoruz. Mesela. Yani denizlerde bir şey e, görünenin haricinde dipte de biraz bir şeyler var ama bu balık balık popülasyonunu pek etkilemedi sanmıyorum yani, yani. Da... ve çökmek üzere evet, yani Yani evet. de, e, şey biz misine evet. ya, bana göre e, sorun var ama o kadar büyük bir e, hani balığı öldürecek vesaire gibi bir durum yok. Evet abi, Evet Sabah dört buçuktan beri denizdeyiz bir adet levreyimiz var evet. yani bu kadar Allah bunu verdi bunu aldık.